EEEH Dergi. Eşit, Erişilebilir, Engelsiz Hayat. Sayı seksen altı, Nisan iki bin yirmi bir. Editör Meral Sözen. Yazım Denetimi Gülcan Altun, Canan Çam Yücel. Web Sorumlusu Can Deniz Balkaya, Ramazan Derin. Web Teknik Destek Burak Sarı. Sosyal Medya Sorumlusu Dilek Başar Açlan. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim Bilgileri web e nokta engelsiz erisim nokta com, e-posta eeehdergi et engelsizerisim nokta com, facebook nokta com slash eeehdergi, twitter nokta com slash eeehdergi. Nisan sayımızdan herkese merhaba. Yaşamın her anını paylaşmanın sevinciyle buluştuk yeniden. Bizde bu ay neler var derseniz, kedisiyle, radyosu, televizyonu, mutfağıyla ve bir de doğum günü kutlamasıyla bol bol ev halleri var. Hepsi bu değil elbet. Dünyadan bir çeviri, görme engelli bir bebekten mektup, otistik mücadele ortaklarımızdan sesler var. Daha da neler var? Gelin yakından bakalım. Eğitimci yazarımız Canan Çam Yücel'in kaleminden görme engelli bir bebeğin ebeveynlerine yazdığı mektubu okuyabilirsiniz. Dilek Başar Açlan'dan ise minik kızlarının maceralı doğum günü kutlamasını dinleyebilirsiniz. Kim bilir, belki sizden bir öneri gelir bir sonraki doğum gününe. Mutfakta olabilecek her türlü kazaya karşı bütün bilgiler Nurşen Korkmaz'ın satırlarında. Derdi bilgisayarıyla olanlar için çözümler tabii ki bilişim köşemizdeki Ramazan Derin'de. Dizi izleyeyim ama sesli betimleme önemli diyorsanız, Teşkilat dizisinin betimlemesi detaylı bir inceleme için Gülcan Altun'un merceğinde. Eğer siz de konuk yazarımız gibi radyo severlerdenseniz, erişilebilirliğin en küçük detaylarda bile nasıl belirleyici olduğunu Kadir Efe Civan'dan dinleyebilirsiniz. Peki tırnaklarımızı keserken etrafa sıçratmamanın garantili bir yöntemi olduğunu biliyor muydunuz? Meral Sözen'in zihninde bambaşka bir senaryo beklentisi var ama anlattığı şey tırnaklarımızı keserken olup bitenlerle ilgili. Zihnimizin içinde ve dışında tüm bunlar olurken evde bir kedi gezsin ister misiniz? İyi mi gelir yoksa zor mu olur? Çağrı Artan anlatıyor. Konuk yazarımız Gözde Kılıç da yüksek lisans eğitimini tamamlama sürecini anlatıyor. Otizmin ne olduğunu en doğru nereden öğrenebiliriz? Otistik çocuğu olanlardan mı yoksa doktorlardan mı? İkisi de değil. Hiç kuşkusuz ki otistiklerin kendisinden. Burak Sarı, Deniz İşçi ile yaptığı röportajla bizi Otistik Hak Hareketi ile tanıştırıyor. Tüm yeti farkı olanların ayrımcılığa uğramasının temelinde sağlamcılık var. Peki nedir bu sağlamcılık? Çok sayıda çarpıcı örnekle Engin Yılmaz'ın çevirisinde. seksen yedinci sayımızda görüşmek üzere, bu aylıkta bizden bu kadar. Mayıs'ta daha çok sokaklarda olmak umuduyla.